Herkese selam, ben Peri Ünlü. Ee, bugün Gratis'ten küçük bir alışverişim var. Aslında bugün almadım bunları, birkaç gündür duruyorlar. Video çekeceğim diye do- dokunmadım. Ee, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü birkaç bayağı beğendiğim ürün var. Ee, onları göstereceğim. Bunu ben böyle direkt önüme bir dökeyim. Heh, oldu. Hmm, fırçalar var. İki tane şöyle. İki adet fırçamız var. Bunlar Nascita. Nascita'nın fırçalarını çok beğeniyorum. Hatta hala hazırda kullandığım fırça da var. Ee, bir tane fondöten fırçası, bir tane de şöyle pudra fırçası. Bayağı geniş, büyük. O yüzden tekrardan Nascita almak istedim. Bunların şu beyaz olanının numarası iki yüz elli dört. Ee, Pro serisi sanırım, Pro yazıyor. Bu da aynı seri. Aynı seri olmasına biraz dikkat ettim sanırım. Bunun numarası ise iki yüz elli altı. Bunları ben çok beğendim görsellerini. Çok çok güzel gözüküyorlar. Hatta şöyle bir açayım ben bir şuna bir bakalım. Şu beyaz olan, oh, çok yumuşak. Çok güzel. Çok güzel hissettiriyor. Aa, böyle hmm, kadife gibi. Çok güzel. Bu çok yumuşak, çok güzel. Bununla eh, çok güzel şeyler <laughs> yapabiliriz. Şunu da bir açayım. Şöyle kenara bırakayım. Hı, bu da iki yüz elli altı numaralı fırça. Ee, bunu da çok beğendim. Çok güzel görünüyor. Bu böyle göz altına pudra yapmak isterseniz veya aydınlatıcı. Ben özellikle aydınlatıcı olarak e, düşünerek almıştım bunu. Çok beğendim. Çok yumuşaklar, çok güzel. Hatta şu beyazı bence bundan daha mı yumuşak? İkisi de çok yumuşak. İkisi de çok güzel. Bir de şöyle bir fırça aldım. Karıştırma fırçası. Like it. Çok e, güzel görünüyor. Şöyle açayım. Ben paketinden bir çıkartayım. Şöyle bir bakalım. Ee, güzel bir karıştırma fırçası. Şöyle göstereyim. Bunun numarası var mı? Bir, bir dakika bakayım. Bunun numarası yok. Sanırım yok. Far bölge fırçası diye yazıyor arka tarafında. Bunun Blur Eye diye yazıyor zaten üstünde. Böyle üç tane fırça aldım.
Şu, şunları ben uzun süredir arıyordum. Bunların hepsini bitirmişsiniz. Bunları ben hmm, çok merak ediyordum. Çünkü ben siyah göz kalemi aşığıyım. Çok seviyorum. Çok kullanıyorum. Kirpik, üst kirpik diplerinde kullanıyorum. Eyeliner olarak kullanıyorum. Altı kullanıyorum. Her türlü kullanıyorum. Ama bu Extreme Tattoo Pen, Gel Pencil diyor. Bunların numarası var mı? Ee, bu siyah olanı. Şu da kahverengi. sıfır iki sanırım bu. Bu da sıfır altı. Ee, biri kahverengi, biri siyah. Kahverengi göz kalemi daha önce hiç kullanmadım. Çok merak ediyorum bunu o yüzden. Bunu kullanacağım. Kullandıktan sonra da deneyimlerimi sizlerle paylaşırım. Çünkü hani siyah biraz daha böyle bazı makyajlarda çiğ durabiliyor. Beyaz gibi. Ee, bu daha böyle günlük olabilir. Daha böyle hani o siyahlığı çok istemediğiniz zamanlarda bence çok güzel olur. Ee, açayım şöyle bir şu kahverengi paketinden. Aa, çok güzel. Yumuşacık. Böyle sürerken sanki ucu kırılacakmış gibi duruyor ama sağlam. Sıkıntı yok. Çok güzel. Çok güzel bir kahverengi. Böyle siyahın dediğim gibi çiğliği yok. Ha, siyah da seviyorum, sevmiyorum değil. Çok seviyorum siyah göz makyajı. Ee, böyle genel olarak siyah ya da böyle sadece eyeliner şeklinde üstte, kirpik diplerine her türlü siyah kalem kullanıyoruz zaten. Bu da çok güzel. Şu arasındaki farkı göstereyim. Yapıları çok güzel. Bir de bunlar Tattoo Gel Pencil dediği için kolay kolay da çıkmıyormuş. Ayrıca bu da aklınızda bulunsun. Şöyle e, Flormar'dan gidiyoruz. Bu da şöyle şunu şeyini çıkartayım. Bu da şey e, Flormar'dan Silk Matte Ruj hmm, Lipstick Ruj. Yeni paketlemesi. Çünkü bundan bende daha önceden vardı. sıfır iki numarasını kullanıyorum. Hala da var. E, sıfır iki numarası çok çok böyle güzel bir günlük ruj. E, dudak renginin hafif böyle koyusu, gül kurusu gibi bir şeydi. Çok güzel, onu kullanıyorum. E, paketlemesi bu şekilde değildi. Değişmiş. Sadece bu şey hmm, sıfır sıfır beş. O benim kullandığım iki idi. Aslında ben onu alacaktım tekrardan ama bunu görünce bunun rengine aşık oldum. Şunun rengini dudakta bir düşünün. Çok güzel. Olmaz mı? Bence çok güzel bir renk. Ee, bu sıfır ikiden daha koyu diye tahmin ediyorum. Bunu deneyeceğim daha sonra. Ayrıca şöyle Beaulis'in de, e, şöyle küçük, bayağı böyle küçük, bayağı elimden küçük bir far paleti. Aslında bu kontür paleti çok küçük. Böyle seyahatlerde, makyaj çantasında, normal çantanıza da atıp çıkabilirsiniz. Küçük tazelemek isterseniz. Çünkü allığın rengi çok güzel. Ee, şu bronzer şeklinde de kullanılabilir. Bir dakika bir açayım. Hı. Yani şu an denemek lazım bu şekilde. Şöyle renkleri. Bunu deneyeceğim. Hatta sizlerle deneriz. Ee, deneyimlerimi sizlerle paylaşırım. Şu aydınlatıcıyı çok merak ediyorum. Biraz simli, evet. Ama güzel. Güzel. Aa, çok güzel. Kontür içinde, kontür için değil de bronzer şeklinde. Kontür de olur aslında. Bronzer daha güzel duruyor. Bu da böyle çantalık minik bir kontür paleti. Onun dışında şöyle bir L'Oreal Paris'ten e, gündüz kremi. Çok güzel. E, bunun bir benzeri var şu anda bende. Kullanıyorum hala hazırda. E, şunu açayım. Bunların paketlemesi bana çok kaliteli geliyor. Böyle elinize aldığınız zaman çok kaliteli hissettiriyor. Çok güzel zaten krem. Yani buna bir diyeceğim yok. Çok beğeniyorum zaten. Hah, kokusu da çok güzel. Elime de geldi. Bayağı bir sıkıntı yok. Kullanırız. Ah, kalemlere bakın. Üzerine krem sürdüm. Bayağı da krem geldi elime. Ve çıkmadı. Güzel. Okey. Bayağı güzel. Şimdi bunların yanında şöyle iki tane anahtarlığım var. Bu anahtarlıklar çok pufidik, çok güzeller. Biri gri, biri siyah. Çok çok güzel duruyorlar. Böyle araba anahtarlarını genelde hani kaybederiz ya çantanın içinde, bunlarla bulabiliriz. <laughs> Elimizle ararken içerisinde. Bunlar o yüzden çok merak ettim, çok beğendim. İki tane aldım. Ama bunları gratisten almadım. Bunları şeyden aldım.
Carrefour'dan aldım. Ee, orada gezerken görmüştüm. Hoşuma gitmişti. İki tane aldım. Birini birine mi veririm? İkisini de mi ben kullanırım? Bilmiyorum şu anda. Ve bunu da bu alışverişte aldım. Çünkü poşetin içinden çıktı. Şöyle bir ikili set. Poşetin içindeydi. O yüzden size de göstereyim. Bu Head and Shoulders'ın Derma X Pro. Ee, kuru ve dengesiz saç derisi için yazıyor. Benim saçlarım son zamanlarda epey kurudu. Aslında genel olarak kuru ama son zamanlarda ekstra sanki kurudu gibi. Bunu gördüm ve bunu ilk defa gördüm. Daha önce böyle bir şampuanını görmemiştim Head and Shoulders'ın. Ee, kepeğe karşı etkili diyor. Bende kepek yok ama bu kuru e, yatıştırıcı yazıyor zaten burada. Bu yatıştırıcı ve kuru ve dengesi bozulmuş saç derisi için dedi. Beni aldı orada. Okey, bunu deneyeceğiz. <clears throat> Bu kadardı. Başka bir şey var mı diye bakıyorum önüme. Yok. Ee, birkaç bir şey daha alacağım. Birkaç bir şey daha göstereceğim. Onlar aklımda. Onlar zamanla toparlayacağım. Şu anda bunlar elimin altındaydı. Aldıklarım. Ee, göstermek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalım yeni biliyorsunuz. Ee, ve biraz acemiyim. Ee, bunu biraz mazur görün. Alışacağız zamanla. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.